Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan genç bir kadın, birkaç kıyafet denemek için girdiği soyunma kabininde bir adamın kabinin altından kendisini cep telefonu kamerasıyla görüntülediğini fark etti. Skandal olayı sosyal medyada paylaşan genç kadının videosu on altı milyon izlendi. A B D'de yaşayan Macey Leap, birkaç üst ve kot pantolon denemek için altlarında boşluk bulunan soyunma kabinlerinden birine girdi. Ancak üstünü değiştirdiği sırada yandaki kabinin alt kısmında bir cep telefonunun kamerasının ona dönük olduğunu fark etti. Şaşkınlık içindeki Macey, bir adamın ayakkabısına cep telefonunu sıkıştırarak kendisini görüntülendiğini fark etti. Yaşanan olayı kayda alan genç kadın, bir adam soyunma kabininde beni kayda alıyor paylaşımıyla popüler sosyal medya uygulaması TikTok'ta görüntüleri paylaştı. Görüntüler on altı milyon izlenme aldı. Şans eseri Macey, henüz hiç üstünü değiştirmeden durumu fark etmişti.